Merhaba arkadaşlar. Silindirin şimdi ikinci testini çözeceğiz. İkinci teste başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımda bakalım şöyle biraz daha büyütelim. Birinci soruya baktığımızda diyor ki yükseklikleri altı santimetre olan özdeş iki silindirin özdeş silindirlerin alanları toplamı x pi'ymiş. X pi santimetre karelik alanlar varmış. Bu silindirler şekil ikideki gibi birleştirildiklerinde toplam alan x eksi yirmi dört pi santimetre kare olmaktadır. Buna göre silindir, silindirlerden birinin hacmi ne kadardır? Bakın arkadaşlar, bizden hacim istenmiş. Ben de şunu düşünüyorum. Hacmi bulmak için taban alanı ile yüksekliğini çarpmam gerekir. Yüksekliği zaten soruda altı verilmiş. O da o zaman taban alanı çarpı altı diyorum. Benim bulmam gereken tek şey silindirin taban alanı. Şimdi bu silindirlere ayrı ayrı baktığımız zaman alanları toplamı x'miş. bir taban, iki taban, üç taban, dört taban. dört taban alanı artı bir yanal alan, iki yanal alan, iki yanal alanın toplamı x oluyormuş. Peki buranın alana bakalım. bir taban, iki taban, iki taban alanı artı bir yanal alan ve iki yanal alan, iki yanal alan eşittir x eksi yirmi dört. Bakın burası x pi kadar oluyormuş. Burası da x eksi yirmi dört pi. Peki burada yirmi dört birim ve yirmi dört santimetre karelik bir azalma var değil mi? Peki buraya baktığımızda azalan nedir? Yanal alanlar birbirinin aynısı. Yanal alanda değişiklik yok. Burada dört taban alanı var. Burada iki taban alanı var. Demek ki iki taban alanı değişmiş veya azalmıştır diyorum. iki taban alanı eşittir azalma miktarı yirmi dört. iki taban alanı yirmi dört ise taban alanı on ikidir. Bizden hacim isteniyordu. Taban alanı çarpı yükseklik, yani on iki çarpı altı yapacağız. Buraya yazalım. on iki çarpı altı eşittir yetmiş iki. Demek ki sorumuzun cevabı yetmiş iki pi'dir. Yani A seçeneğidir diyoruz. Evet, gelelim ikinci soruya. Bakalım ikinci soruda ne denilmiş? Silindirlerin değerleri birim cinsinden verilmiştir. Büyük silindir içinde bir miktar su vardır. Küçük silindir büyük silindirin içine bırakıldığında su taşmadığına göre suyun yerden yüksekliği kaç birim olur?
Bakın arkadaşlar, bu silindiri bu suyun, bu suyun içine koyduğumuzda bu arada bunun yüksekliği beş, bunun yüksekliği ise sekiz olduğuna göre bu tamamen bu suyun içine batacaktır. Bunun hacmi ne kadar ise yükselen suyun hacmi de o kadar olacaktır. Dikkat edin. Bu silindirin hacmi tamamen suyun içine giriyor ya. Hacmi ne kadar ise yükselen suyun hacmi de o kadar olacaktır. Peki bunun hacmi ne kadar? Yarıçap üç olduğuna göre taban alanı pi r kareden dokuz pi'dir. Yüksekliği de beş. dokuz pi çarpı beşten hacmini kırk beş pi olarak buldum. Gelelim şimdi bir miktar su yükselecek ya. Acaba ne kadar yükselmiştir? Buna h diyelim. Taban yarıçapı beş olduğuna göre burada da taban yarıçapı beştir. Taban alanı yirmi beş pi olur. yirmi beş pi çarpı h diyorum. Yükseklik. Buradaki yükselen suyun hacmi de yirmi beş pi çarpı h. Peki yükselen suyun hacmi kırk beş pi'ye eşit olacağına göre h kaçtır? Eşittir kırk beş pi diyelim. Pi'leri sadeleştirdim. H eşittir bu durumda. Şuraya yazalım. H eşittir kırk beş bölü yirmi beş olur. beş ile sadeleştirdim. dokuz bölü beş olur. dokuz bölü beş de kaça eşittir? O da eşittir bir virgül sekiz. Demek ki buradaki yükseklik bir virgül sekiz. Zaten suyun ilk baştaki yüksekliği sekiz birimdi. bir virgül sekiz daha yükselirse son durumda suyun yerden yüksekliği dokuz virgül sekiz olacaktır. Evet, geçiyoruz şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda ne deniliyormuş? O B iki birim, yani bize yarıçapını iki birim olarak vermiş. C E ile E B uzunlukları eşit. Şu çok önemli bir bilgi. Şunları gösterelim. C E ile E B uzunlukları birbirine eşitmiş. D E ile O E birbirine dik durumda. Onu da vermiş bize. Taban yarıçapı iki santimetre olan silindir üzerinde C E B noktaları doğrusaldır. Silindirin hacmi ne kadar? Arkadaşlar bakın, silindirin hacmi isteniyor ya. Taban alanı çarpı yükseklik. Yarıçap iki değil mi? Taban alanı dört pi'dir. Benim yapmam gereken tek şey yüksekliğini bulmak. Yani h'ı bulacağım. Peki yüksekliği nasıl bulabiliriz? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Şöyle diyorum ben. Önce bir değişiklik yapalım. Burası iki birim ise bakın yarıçap iki, bu durumda çap şurası dört birimdir. Bakın soru silindir sorusu fakat benzerlik sorusu da diyebiliriz. Şurası doksan derece. Burası doksan derece. Bu açı alfa diyorum. Burası beta. Alfa ile beta'nın toplamı doksan. Bu açıda doksan olduğuna göre burası beta ise burası alfadır. Burası alfa ise burası beta'dır diyorum. Bunların uzunluklarına da A'ya A diyelim. Şimdi benzerlikten gidecek olursam alfanın gördüğü uzunluk burada iki. Burada alfanın gördüğü uzunluk A. O zaman iki bölü A eşittir diyorum.
Beta'nın burada gördüğü uzunluk A, beta'nın burada gördüğü uzunluk dört. O zaman A bölü dörttür. İçler dışlar çarpımından A kare eşittir sekiz ve A eşittir iki kök iki. A iki kök iki ise burası iki A, yükseklik iki A kadar olduğundan dolayı dört kök ikidir. Yani H yerine dört kök iki yazmam gerekir. dört pi çarpı dört kök iki dersem sonucu on altı kök iki pi olarak bulmuş olurum. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir diyoruz. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Şekilde taban yarıçapı üç birim, yüksekliği beş birim olan silindir şeklinde soğuk su deposu ile taban yarıçapı iki birim, yüksekliği altı birim olan silindir şeklindeki sıcak su deposu verilmiştir. İki tane su deposu var. Yukarıdaki soğuk su deposu, aşağıdaki de sıcak su deposu. Musluk açıldığında birim zamanda akan soğuk suyun miktarı sıcak suyun miktarının iki katı olmaktadır. Bakın burada bir birimlik bir akış oluyorsa ne diyelim buna? Diyelim ki K kadar bir akma söz konusuysa burada iki K kadar akma su, yani akma söz konusu. Depolar tamamen dolu olduğunda, musluk açık bırakılıp depolardan biri tamamen boşaldığında hangi depoda kaç birim su kalmış olur? Şimdi bunların hacimlerini hesaplayalım. Taban alanı yarıçapı iki ise dört pi, yüksekliği altı çarptım yirmi dört pi oldu. Taban yarıçapı üç, taban alanı dokuz pi olur pi r kareden. Yüksekliği beş çarparsam burası da kırk beş pi olur. Ben şöyle düşünüyorum bakın. Yukarıdaki su, bakın yukarıdaki su aşağıdaki sudan iki kat kadar daha fazla aktığına göre her zaman için yukarıdan akan suyun yarısı kadar aşağıdan akmış olur. Yukarıdaki su kırk beş pi, bunun yarısı yirmi iki buçuk etmez mi? Demek ki buradaki su kırk beş pi kadar giderse, yani burası boş, boşalırsa buradan yirmi iki buçuk pi kadar su akmış olacaktır. yirmi dört pi'den yirmi iki buçuk pi'yi çıkarırsam sonuç bir buçuk pi olur. Yani yukarıdaki depo tamamen boşaldığında aşağıdaki depoda bir buçuk pi kadar su kalmış olacaktır. Evet, bakalım bir buçuk ve sıcak su deposu diyoruz. Sıcak su deposu bir buçuk, cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Evet, şimdi beşinci soruya bakalım.
İçinde su bulunan bir silindir zeminle altmış derece açı yapacak şekilde eğildiğinde su dökülecek seviyeye gelmiştir. Bu durumda K L dört kök üç santimetre olmaktadır. Buna göre silindir zemine dik duruma getirildiğinde, yani buradaki şekildeki gibi getirildiğinde boşluğun yüksekliği x santimetre ise x kaçtır? Şimdi bu eğik olan silindirlerde arkadaşlar boşluğun hacmini hesaplamamız gerekir. Boşluğun hacmini hesaplamanın yöntemi de şudur. Ben bu boşluğu şuradan bir silindire tamamlıyorum. Ve bu boşluğun yarısı dolu, yarısı boş olmuş. Şey, özür dilerim. Silindirin yarısı dolu, yarısı boş olmuş oldu. Eğer ki ben bu silindirin hacmini hesaplarsam yarısını aldığımda boşluğun hacmini hesaplamış olurum. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Şuradaki açı altmış derece. Su her zaman yere paralel olarak duracağından dolayı burası altmış derece olur. Şuradan şurayı tamamlarsam buranın tamamı doksan olacağından dolayı altmışa otuz olur bu açı. Ve şurası da doksan derece, bu açı da altmış. Yani özel bir üçgen elde ettim. otuz altmış doksan üçgeni. otuzun gördüğü kenarı dört kök üç ise altmışın gördüğü kenar dört kök üçün kök üç katından on iki olur. Burası on iki ise yarıçapı altıdır. Benim için yarıçap önemli. Şimdi şuraya kadar olan kısmı, yani silindirin şu kısmının hacmini hesaplayalım. Taban alanı yarıçap altı olduğundan dolayı otuz altı pi olur. Yüksekliği de dört kök üç. O zaman otuz altı pi çarpı dört kök üçten buradaki yüksekliği, şey, buradaki hacmi yüz kırk dört kök üç pi olarak bulmuş olurum. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir durum var. yüz kırk dört kök üç pi kısmı bu silindirin hacmi. Peki boşluğun hacmi silindirin yarısı değil mi? O zaman bu yüz kırk dört pi'yi, yani yüz kırk dört kök üç pi'yi ikiye bölmem gerekir. Buradan da sonucu yetmiş iki kök üç olarak bulmuş olurum. Boşluğun hacmi yetmiş iki kök üç pi ise buradaki boşluğun hacmi de yetmiş iki kök üç pi olmak zorunda. Silindir aynı silindir. Bunun yarıçapı altıdır. Taban alanı otuz altı pi olur. otuz altı pi ile yüksekliği yani x'i çarparsam boşluğun hacmini bulurum. O da yetmiş iki kök üç pi'dir. Sadeleştirmeleri yaptığımda x'i iki kök üç olarak bulmuş olurum. Cevabımız bu durumda D seçeneğidir diyoruz. Evet, gelelim şimdi altıncı soruya. Bakalım altıncı soruda ne deniliyormuş? P T uzunluğu sekiz santimetre, T S uzunluğu altı santimetre olarak verilmiş. P R S T dikdörtgeni P T ve R S kenarları birleştirilerek bir silindir oluşturulduğunda, bakın P T ve R S'yi yani burasıyla burayı birleştiriyorum. Buradan arkadaşlar bir silindir oluşturursam buradaki altı tabanın çevresi kadar olur. Onu unutmayın. Tabanın çevresi kadar olacaktır. Ve e, taban yarıçapını ben buradan hesaplayabilirim. O şimdilik kalsın.
Silindirin hacmi bu durumda A birim küp olacakmış. P R ve T S yani bu yan kenarlar üst üste gelecek şekilde katlandığı zaman da bu yanları üst üste getirdiğimde ise bu durumda da başka bir silindir oluşacak ve hacmi de B birim küp olacaktır. Buna göre A bölü B kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunları taban çevresi, yarıçap falan filan deyip bulabiliriz. Fakat ben size pratik bir yoldan bahsedeceğim. Şimdi silindirlerde biz alan hesap, şey, hacim hesaplaması yaparken yarıçapın karesini alıyoruz değil mi? Ben de diyeceğim ki bunun yarıçapı ben P T ile R S'yi katladığım zaman yarıçap altı ile orantılı olacaktır. Ben P R ile T S'yi katladığım zaman yarıçap bu durumda da sekiz ile orantılı olacaktır. Birinde yarıçap altı ile orantılı, altı A diyorum. Diğerinde sekiz ile orantılı, buna da sekiz A dedim. Peki yükseklikleri ne olur? Burada e, yarıçap altı ile orantılı olduğu zaman, yani yarıçap burayla orantılı olduğu zaman silindirin yüksekliği sekiz olacaktır. Yükseklik burada sekiz. Şöyle ayrı ayrı yazalım. Yükseklik burada da yarıçap sekiz ile orantılı olduğu zaman altı ile, yani altı olacaktır. Peki hacim hesaplaması taban alanı çarpı yükseklikti. Yani yarıçapın karesi çarpı yükseklik. Evet, o zaman yarıçap altı ile orantılı ise taban alanına ben otuz altı A kare pi diyorum. Yüksekliği de sekiz. Hacmini hesaplamış oldum. Diğerinde yarıçap sekiz A ile orantılı altmış dört A kare pi diyorum. Yüksekliği de altı olacaktır. Buradan sonuca ulaşmış olalım. Şimdi sadeleştirmeleri yaptığımda altı ile sadeleştirdim. Yukarısı burası altı oldu. sekiz ile sadeleştirdim. Burası sekiz oldu. A kareler gitti. Pi'ler gitti. Sonuç altı bölü sekizdir. Sadeleştirmeyi de yaparsam üç bölü dört olarak bulmuş olurum. Evet, bir daha hatırlatmada bulunuyorum. Eğer ki bir dikdörtgen şeklindeki kağıt ilk önce üstteki, üstteki ve alttaki kenarlar çakışacak şekilde, sonra da sağdaki ve soldaki kenarlar çakışacak şekilde katlanıp da silindir oluşturuluyorsa ve bu silindirlerin hacimleri oranı isteniyorsa arkadaşlar silindir, silindirleri oluşturup teker teker yarı çapını bulmayı denemeyin, uğraşmayın, uzun olur. İnce hesaplamalar, hesaplamalar girmeniz gerekir, işlem hatası yaparsınız. Deyin ki bu şekilde katlarsam yarıçap altı ile orantılı. Diğer şekilde P R ile T S üst üste gelecekse yarıçap sekiz ile orantılıdır deyip işlem yaparsanız çok daha net bir şekilde sonuca ulaşırsınız. Evet, gelelim şimdi yedinci soruya.
Verilenlere göre silindirin hacmi aşağıdaki ifadelerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bakın şimdi silindirin hacmini hesaplamak için taban alanı ile yüksekliğini çarpmamız gerekiyor. Baktığımızda taban çapı dört olarak verilmiş. Burası iki birim, burası da iki birim olacaktır. Yarıçap iki birim. Taban alanı pi çarpı yarıçapın karesinden dört pi olur. Çarpı diyorum yüksekliği yani h bana eşittir hacmi verecektir. Hacmi hesaplamak için benim buradan yüksekliğini bulmam gerekir. Şimdi açıya baktığımızda bakın şurası doksan derece, burası alfa derecelik bir açı. Alfanın karşısı dört birim ve komşusu ise h. Karşı bölü komşu dediğine göre ben alfanın tanjant değerini hesaplıyorum. Diyorum ki tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu yani dört bölü h. Buradan h eşittir dört bölü tanjant alfa olarak bulunur. Bize hacim dört pi çarpı h olarak verilmişti. Daha doğrusu hacmi bu şekilde bulmuştuk. Bu durumda diyorum ki hacim eşittir. Hacim eşittir dört pi çarpı h yani dört bölü tan alfa. Bu da eşittir on altı pi çarpı tan alfa bir bölü tan alfa kot alfa eşittir. Buraya da kot alfa diyorum. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. on altı pi çarpı kot alfadır. Evet, bu sefer de sekizinci soruya bakalım. Bir miktar su yükseklikleri eşit yarıçapları sırasıyla X, Y ve Z olan bir, iki, üç nolu silindirlere ayrı ayrı doldurulduğunda bir nolu silindirin üçte biri, iki nolu silindirin üçte ikisi, üç nolu silindirin ise tamamı, tamamı dolmaktadır. X çarpı Y çarpı Z eşittir altı olduğuna göre X, Y, Z değerleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi birinci durum şu. Silindirlerin yükseklikleri eşit. Ona dikkat edelim. Silindirleri bu şekilde çiziyorum. Şöyle biraz daha şık çizelim. Bu birinci silindirimiz. Taban yarıçapı X. İkinci silindirimizin taban yarıçapı Y. Üçüncü silindirin taban yarıçapı ise Z'dir. Ve bizim bildiğimiz ise şu var arkadaşlar. Yükseklikleri eşit. Aynı zamanda biz su doldurduğumuzda toplam yüksekliklerine üç H diyelim. Bunun H kadarı dolmakta. İkinci iki bölü üçü kadar dolmakta. Yani bunun iki H kadarı dolmakta. Üçüncüsünün ise tamamı dolmaktadır. Yani burası üç H'tır.
Şimdi su aynı su olduğundan dolayı baktım bir miktar su, belli bir sudan bahsediyoruz. O zaman bunların hacimleri, buradaki suyun hacmi eşittir bu suyun hacmine ve o da eşittir bu suyun hacmi. Peki buranın hacmine baktığımızda birinci silindirdeki suyun hacmini hesaplayacak olursam pi çarpı taban yarıçapının karesi çarpı h diyeceğim. Bu da eşittir. İkincideki hacim pi çarpı taban yarıçapının karesi çarpı yükseklik eşittir. Aynı su üçüncü silindirde de var. Pi çarpı taban yarıçapının karesi çarpı üç h diyorum. Şimdi bunların hepsi birbirine eşit olduğuna göre acaba diyorum x'in karesi, y'nin karesi ve z'nin karesi ne ile orantılıdır? H, iki h ve üç h'ın ben eğer ki ekokunu alacak olursam diyorum ki bunlar eşittir altı gibi bir ifade olsun veya altı pi h olsun, hiç önemli değil. Ekoku altı olduğundan dolayı altı pi h gibi bir ifadeye eşit olsun diyorum. Bu durumda pi h'ları sadeleştirdiğim zaman, şunları bu şekilde sadeleştirdiğimiz zaman x kare eşittir altı olur. Yani x eşittir kök altıdır. Aslında oran olduğundan dolayı şöyle yapsak daha iyi olur. Kök altı çarpı a diyelim veya k diyelim. Neyse a dedik, a olarak kalsın. Şimdi y kare çarpı iki eşittir altı. iki ile altıyı sadeleştirirsem y kare eşittir üç olacağından y eşittir kök üç çarpı a diyorum. Z kare çarpı üç eşittir altı olduğundan dolayı üç ile altıyı sadeleştiriyorum. Z kare iki olacağından dolayı z de eşittir kök iki çarpı a diyorum. Şimdi bize diyor ki x çarpı y çarpı z altı olduğuna göre x yerine kök altı a yazıyorum. Kök altı a çarpı y yerine kök üç a ve z yerine de kök iki a yazıyorum. Bunların çarpımları altıymış. Arkadaşlar a'lara dikkat etmeksizin kök altı, kök üç ve kök ikinin çarpımı zaten altı olduğuna göre o zaman ben a eşittir bir diyebilirim. A eşittir bir dediğim zaman x eşittir kök altı, y eşittir kök üç ve z eşittir kök iki olur. Yani doğru cevabımız kök altı, kök üç ve kök iki olan A seçeneğidir diyoruz. Evet, şimdi dokuzuncu soruya bakalım. Taban merkezleri ortak olan üç silindirin yarıçapları içten dışa doğru sırasıyla R, iki R ve üç R birimdir. Yükseklikleri sırasıyla üç H, iki H ve H olan bu silindirler sabit miktarda su akıtan bir musluk ile doldurulunca önceki silindir e, dolmakta, sonra da içteki silindirden taşan su ile bir sonraki silindir dolmaktadır. Buna göre en içteki silindir üç dakikada dolduğuna göre silindirlerin üçü tamamen kaç dakikada dolar? Bir daha hatırlatmada bulunalım arkadaşlar. Herhangi bir prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Şimdi bunun yarıçapı R olduğuna göre Bunun taban alanı pi r karedir. Şuradaki taban alanı pi r karedir. Ve en içteki silindirin yüksekliği üç h. O zaman en içteki silindirin hacmi pi r kare çarpı üç h'tır. Bu burada dursun. Sonra ben bakın ikinci silindirin hacmini hesaplamıyorum. İkinci silindir ile en içteki silindir arasında kalan bölgenin taban alanını ve ondan sonra da o boşluğun hacmini hesaplayacağım. Bakın buranın yarıçapı iki R idi. Karesini aldığımda şurası dört pi r kare olacaktır. İçteki pi r kareyi çıkardığımda burada oluşan boşluk bakın şurası üç pi r kare olacaktır. Peki yüksekliğine baktığımızda ikinci silindirin yüksekliği iki h'tı. Şurası iki h, şu yükseklik iki h. Şu arada kalan boşluk üç pi r kare olduğundan dolayı iki h ile üç pi r kareyi çarptığımda buradaki boşluğun hacmi altı pi r kare olacaktır. altı pi r kare h olacaktır. Gelelim üçüncüye. Üçüncünün yarıçapı üç R olarak verilmiş. Bu durumda diyorum ki bunun yarıçapı üç R ise alanı pi r kareden dokuz pi kare olacaktır. Şöyle çizelim, şunu tamamlayalım. dokuz pi, dokuz pi r kareden bu içteki dört pi r kareyi çıkarırsam geriye beş pi r kare kalacaktır. İkinci ile üçüncü silindir arasındaki taban alanı beş pi r kare olacaktır. Aynı zamanda üçüncü silindirin yüksekliği h, burası h olduğuna göre beş pi r kare ile h'ı çarparsam bu aradaki boşluk da beş pi r kare h olacaktır. Şimdi gelelim hesaplamaya. Diyor ki bize arkadaşlar en içteki silindir üç dakikada dolmakta. Bu durumda üç pi r kare h üç dakikada doluyorsa burası üç dakikada, iki pi r kare h şey altı pi r kare h altı dakikada dolacaktır. beş pi r kare h ise beş dakikada dolacaktır. Bize diyor ki üçü tamamen kaç dakikada dolar? beş, altı ve üçün toplamından toplam on dört dakikadır diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, gelelim şimdi onuncu soruya. Bu testin son sorusu. Yarıçapı dikey silindirin yarıçapının yarısı olan bir silindir, dikey silindirin içine tabana paralel olarak yerleştirildiğinde dikey silindirin kenarlarına temas etmektedir. Dikey silindirin yüksekliği yarıçapının üç kök üç katı olduğuna göre hacimleri oranı kaç olabilir? Arkadaşlar bakın şuna dikkat edelim. Yarıçapı dikey silindirin yarıçapının yarısı kadar olan bir silindirden bahsediyoruz. Şimdi bunun yarıçapını aldığım zaman bakın burada bir silindir var. Şunun yarıçapı şurası R olacaktır.
Şuraya R diyelim. Aynı zamanda bakın bu silindirin taban şuradan merkezini alırsam bunun yarıçapı da bunun iki katı yani iki R olacaktır. Şuraya da iki R diyorum. Eğer ki ben bunun merkezi ile diğerinin merkezini birleştirirsem şuradaki açı doksan derece olacaktır. Dikkat edin, doksanın gördüğü iki R ise hangi açının gördüğü R olurdu? otuz derecelik açının, yani şuradaki açı, bu küçük açı otuz derecedir. Bu küçük açı otuz derece ise buradaki açı bu durumda altmış derece olacaktır. otuzun gördüğü uzunluk R ise altmışın gördüğü uzunluk burası R kök üçtür. Aynı şekilde burası R kök üç ise ortadan buraya doğru çizersem burası da R kök üç olur. Kısacası bu içteki silindirin yüksekliğini iki kök üç R olarak bulmuş olurum. Bunun taban yarıçapına biz R demiştik. O zaman küçük silindirin hacmi pi çarpı R kare çarpı yüksekliğinden iki kök üç çarpı R olur. Şimdi gelelim büyük silindirin hacmine, onu da paydaya yazalım. Büyük silindirin yarıçapı arkadaşlar küçük silindirin yarıçapının iki katı olduğundan dolayı zaten iki R demiştik. Buradaki yarıçap iki R'dir. Aynı zamanda büyük silindirin yüksekliği yarıçapının üç kök üç katı demiştik. Eğer ki yarıçap iki R ise üç kök üç katından yüksekliği altı kök üç R olacaktır. Şimdi hacmini yazacak olursam pi r kareden pi çarpı yarıçapın karesi iki R'nin karesi dört R kare çarpı yükseklik diyorum. O da altı kök üç R olacaktır. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yaparsam şöyle yapalım. R'ler gider. Kök üçler gider. R kareler gider. Pi'ler gider. iki bölü dört ile altıyı çarptım. yirmi dört. iki ile yirmi dördü sadeleştirsem bir bölü on iki olur. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, silindirin ikinci testini de bitirdik. Sonraki testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ayrıca kanalıma abone olur ve beğenirseniz de memnun olurum. Sağlıcakla kalın.